Merhaba dostlar. Güzel bir güne tekrar merhaba. Daha doğrusu günü bitiriyoruz çok şükür. Bugünkü çalıştığımız yerde bugünkü mesaimizi tamamladık. Bugünkü mesaimizi tamamladık çok şükür ve gezmeye başladık. Bugün sizleri Yapracık tarafından götüreceğim. Şunu indirelim. Yapracık tarafından götüreceğim. Umarım siz de beğenirsiniz. İlk başta kamera kontrolü bir yapalım. Çünkü daha önce kayıt yaptım zannediyordum fakat yapmamışım. Bütün yolculuk boşa gitti. Bir saniye. Heh, evet. Tamam, testimizi yaptık. Şu anda kameramız kayıt altında. Rampa yukarı temelli organize sanayinin içinden rampa yukarı çıkıyoruz bakalım. Vallahi üçüncü vitese güzel çıkıyor ha, ne? Yani şu anda dik rampa çıkıyoruz bildiğiniz. Üçüncü viteste çıkıyor, 40'la çıkıyor. Kolay gelsin. Neyse, motorumuzu fazla zorlamayalım. Buraya kadar da gayet güzel çıktı yani. Evet dostlar. Artık yavaş yavaş kış geliyor. Havalar soğuyor. Gökyüzü kararmaya başlıyor. Video çekimlerimiz biraz daha belki azalabilir, belki zorlaşabilir. Ama yine de sizin için ısrarla her fırsatta video çekmeye özen göstereceğim. Yeter ki sizler değerli desteklerinizi bizden esirgemeyin. Çünkü bir nevi o destekler sayesinde biz ilerleyebiliyoruz. Aha, iki tane köpek. Kuçu kuçu. Ne yapıyorsunuz? Tenezzül bile etmiyorlar arkadaş. İmat. Bazen bunu seviyorum işte. Köpek rahatsız etmeden rahatlığa geçiyorum. Hayvan tenezzül bile etmiyor. Adrenaline değmez diyor. Koştuğuma değmez diyor bu motor diyor. <laughs> Bu motosikletin mekanik aksamı dışında plastik aksamına ayrı bir uğraştık. Metal aksamdır yani çanta demiridir. Bunlara ayrı bir uğraştık. Çanta aşağı sarkıyordu. İçine set parça attık. Aşağı doğru iyice yatmasın diye altından demir kaynattım. Profil buldum, kaynattım. Allah'a çok şükür elimizden de geliyor bu tür işler. O yüzden tamirciye gitmek yerine ben kendim yapıyorum.
Hatta unutmadan bir ara durursam da göstereyim. Yani gerçekten çanta sinyalin üstüne yatmaya başlamıştı. Hani sağa sola dönerken arkadaki adam sinyali çanta yüzünden göremeyecek hale kadar geldi. Yani ben o şekilde düşünüyorum. Ama ne oldu? O parça demirler sayesinde çantayı biraz daha dışarı doğru çektirdim. Üstüne yük gelse bile bu yükü çanta değil daha çok demir taşıyacağı için çantamız her zaman dik halde duracak. Bu dönecek, anlaşıldı. İyi fark etmişim. Kolay gelsin, hayır. Heh, şimdi servis arkada rahat rahat geçer bize. Bak demedim mi? Ha, bu da geçti. Ben bir tanesini görmüştüm. Demek ki iki tane varmış. Oo. Güzel rüzgar var. Güzel sallattırıyor. Hem bu rüzgar hem motosikletin gidişini etkiliyor, hem de kontrolünü zorlaştırıyor. Çünkü motor hafif, 90 kilo. Tek kişi rahatla tutar kaldırır bunu. Rüzgar da bundan kaynaklı iyi yalpalattırabiliyor motoru. Boşuna demedim kış geliyor diye. Ay. Ama olsun ya. Yazın ayrı bir keyfi olur şu motorda, kışın ayrı bir keyfi olur motorda. Yeter ki siz sürmek isteyin. O zaman direksiyonda abim, ben ve teyze oğlum. Her bayram akrabalara o motosiklette gezerdik. Yani zevki apayrı bir şeydi. O günleri çok özlerim gerçekten. Hatta ne zaman teyze oğlumla bir araya gelsem falan konuşsam, o da der ben de çok özledim, çok güzel günlerdi falan diye. Hatta o zamanlardan kalma benim bir tatlı hikayem de var. Onu da anlatayım size. Yine bir akrabamızın yanına gittim, teyzemin yanına gittim. Ramazan bayramı, sene tam hatırlamıyorum, bayağı bir eski, o zaman ufak çocuğum daha. Tatlı ikram etti, buyurun dedi, tatlı yiyin falan diyerekten tatlıyı aldım. Kucağımda ama tatlı o kadar sert olmuş ki bastırıyorum, yok çatal saplanmıyor. Bastırıyorum, çatal saplanmıyor. Aklıma da gelmiyor tatlının altından alma. Yani neyse tatlının üstüne çatalı batırırsınız. Ne yapar? Tatlınızı alır yersiniz. Yani hemen hemen hangi tatlı olursa olsun bu genelde böyle oluyor. Arkadaş ben bastırıyorum saplanmıyor. Ben bastırıyorum saplanmıyor.
En sonunda tabak bir yana fırladı. Tatlı bir yana fırladı. Tabakta 3 tane tatlımız var, tatlı vardı. Hepsi bir tarafa gitti. Şimdi teyzeme de diyemiyorum bir yandan. Teyze bu nasıl tatlı? Kaya gibi sert sert. Ama hani işte geri topluyorum, işte çöp oldu diyemiyorum. Bir de o zamanlar bize hani nimetin çok değerli olduğu öğretildi. Bu yüzden yere kırıntı bile düşürürsek onu alırız. Ya temiz bir yere koyarız ya da yeriz. Yani bizde ufağa çöpe atma olayı kesinlikle olmaz. Hele bir de tatlı, düşünün yani. Arkadaş, ne diyeceğimi bilebildim, ne yapacağımı bilebildim. Daha bir de çocuğun yani, çocuksun daha. Aklına düzgünce birçok şeye yetmiyor. Ama teyzem bir taraftan, abim bir taraftan, teyze oğlu bir taraftan bayağı bir güldük benim bu halime. Yani ne zaman da aklımıza gelse gerçekten çok gülüyoruz. Konya'da beni takip eden herhangi bir takipçimle bir çay ısmarlamak isterim. Artık nerede, Konya'nın neresinde olursa. Tabi Akşehir olursa bilemem burayı. O biraz uzak. Ama Akşehir'de gelirim. Takipçime çay ısmarlamak için ta Konya'da Akşehir'e gelirim. Sözüm söz olsun. Seneye ama. Tek şartım bir, beni takip edecek, iki, yaşadığı şehir orası olacak. Hepsi bu. Başka bir hiçbir şartım yok. Veya hatta bir tık daha ileri geçelim. Çay değil yemek ısmarlayayım. Hani diyorlar ya, patron çıldırdı. Konyalı takipçiyi Konya'da etli ekmek ısmarlayayım. Nasıl olur? Çok güzel olur bence. Bu arada biz Yapracı falan geçtik ha. Ben lafa daldım. Yapracı biz geçtik. Rampa aşağı indik. Bayağı bir gittik ya. Ayım kolay gelsin. Arkadaşlar bir ara buradan ev almaya bile niyetlendim ama maalesef geri vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Yaşayan insanlardan mı? Hayır. Parasızlıktan. Para olmayınca alamıyorum. Ama hedefler büyük. Bir gün zengin olursam cenneti hurim ne taraf isterse oradan arsa alıp ev yapma niyetindeyim. Cenneti hurim dediğimde eşim olur bu arada. Buradan da kendisine selamlar söylüyorum. Selamlar ey güzel hatunum. Evimin gülü, kalbimin çiçeği.
Arkadaşlar eşlerinize her zaman saygılı olun ve güzel laflar etmeyi unutmayın. Çünkü sevgi bile bitse saygı o sevgiyi tekrardan canlandırır. Birbirinize değer verin. 13 yıllık evliyim, çok şükür hala yeni evli gibi hissediyorum kendime. Eşim çok mütevazi ve çok anlayışlı bir insan. Zaten şöyle bir şey daha var dostlar. Onun desteği olmadan ben bu işlere kalkışmazdım. Hani şöyle söyleyeyim. Ben acaba yapabilir miyim, edebilir miyim diye düşünürken eşim destek çıktı bana. Ve gerçekten çok büyük bir destekçim, yardımcım aynı zamanda. Bu arada Sincan'a kadar geldik ha. Maşallah maşallah. Ne güzel motorumuz sıkıntı çıkartmadan bizi buraya kadar getirdi. Bundan sonrası da Allah kerim tabi. Sincan'ın güzel yerleri. Bir günde beraber sizinle Sincan'ı gezelim dostlar. Şurası şöyle meydan. Meydanın kapalı çarşı, kuyumcularımız, her şeyimiz burada. Burada Allah'tan rüzgar da az. Vay omuzlarım, omuzlarım yarmış. Kuryelerimiz. Artık kuryeci olmak da zorlaştı ya. Allah yardımcılar olsun. Yani kimse bu insanların emeğini takdir etmiyor. Ama birçok yerde bu insanlar sizin birçok işinize de koşuyor. Bu yüzden lütfen kuryeci dostlara biraz saygı. Hadi bakalım, buradan da çıktık. Böyle sakin sakin gidelim. Ama şu çizgilere aman diyeyim, dikkat edin. Çünkü o beyaz çizgiler motorunun lastiğini kaydırmaya çok elverişli. Yani bir nevi motorcu tuzağı gibi düşünebilirsiniz. Çok şükür Sincan'ın içinden de çıktık. Şimdiki sıra Yeni Kent'in trafiği. Yeni Kent'in trafiğine geçersek tamamdır.
Sinyalim açık kalmış bu arada. Onu unuttum. Kapattım. Kusura bakmayın. Trafikte aklım daha çok şeylere, aralardan geçmeye ve trafiğin yoğunluğuna gittiği için konuşurken ara ara duruyorum ve hatalı konuşuyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi bu motor biraz da beni korkutuyor. Neden korkutuyor? Motorumuz 3 yıllık. Daha hala lastikleri de fabrikasyon lastiği. Yani lastikler orijinal lastik. Değiştirmedim. Bu yüzden lastiklerin yol tutuşu 0, 0, 0, 0. Bundan dolayı biraz çekingen var. Korkum bu. Hemen kayıp düşürebilir beni. Bu yüzden bu motorla giderken ani fren yapmaktan elimden geldiğince kaçmaya uğraşıyorum. Lastik iyi olsa o zaman bambaşka olur. Daha bir güvenli sürüş sağlarım. Yolda ıslak. Zafer Hoca'nın dediği gibi yoldaki renk değişikliklerine dikkat edin dostlar. Yoksa o renk değişikliği size dikkat eder, yere yapıştırır. Ben bu tür yollara gitmeyi daha çok seviyorum ya. Hani ana yola otobana çıkmak yerine. Bak işte servisçinin yaptığına bak arkadaş. Kırmızı ışıkla geçti ya. Ayıp bir şey ya. Ama sürücü adayları kolay gelsin dostlar. Bugün gerçi eğitim günü, şey değil, sınav günü yok bugün, doğru. Sınav var benim bildiğim pazardan pazara oluyor. Ya cumartesi ya da pazar. Otomobillerin sınavı cumartesi, motosikletlerin sınavı pazar oluyor diye biliyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Fatih'e geldik. Harikalar diyarının önünden geçtik. Şu yukarısı şey neydi ya? Sera Park. Kolay gelsin dayı. Görmedi ya da geç fark etti. O da olabilir. Bazen ben de aynı şeyi yaşıyorum.
Hemen gazı köklerim arkadaş, hiç aklım olmaz. Ama gidemem, o ayrı bir mevzu. Çünkü basa basa kaçırıyor. Sinyalimizi verelim. Her zaman sinyalini ver, yola geç. Yoksa bir başkası da bize aman aman yapar. Güzel. Apav. Arkadaş trafiğe bakar mısın ya? Biz şu aradan dereden girelim, üstten çıkalım. Bak sinyal yok, sinyal. Sinyal yok. Bıraktı. Geri tuttu. Ne yapacağız? Şimdi gideceğiz, ekmek alacağız. Ekmeğimiz yok. 3 tane ekmek. Dostlar, ekmek artık aslanın ağzında değil. Artık ekmek diye bir şey kalmadı. Direkt gözü aslana diktik. Aslanı yiyecek. Motorun en keyifli tarafı ne biliyor musunuz? İşte şu. Bu ses ayrı bir zevk veriyor. Harika bir şey ya. Biraz yanık kokusu geldi ama nereden geldi onu anlamış değilim. Bakalım. Gidiyoruz bakalım. Hani diyorlar ya, gidiyorum uzun ince bir yoldayım, bilmem ki ne haldeyim. Ah bak bir tane motorcuların daha gidiyor. O da tepesine takmış kamerayı. Şimdi beni onu takip edeyim. Aman diyeyim, çocuğu düşürme gözünü sevdiğim. Çocuk sıkıntı. Bak. Dayım koca Mercedes'le yola sığamadı, koskoca yola. Biz bu yüzden daha dikkatli olmak zorundayız. Sinyalimizi kapattım. Oo, buranın trafiği daha sıkışık. Şöyle bir bakalım. Trafiği kenardan gidebiliriz. Motorcumuzu takip edelim.
İşte motorculuğun güzel tarafı bu. Coşmadan sakin sakin aralardan derelerden kayabilirsiniz. Bak ne güzel. Arabada olsaydı daha hala en başta beklerdik. Şimdi ise sakin sakin gidiyoruz. Bizim servisçi acaba ne yaptı ya? Ben onu merak ettim. Bak şimdi aklıma geldi. Ya dostlar, bizim servis benden kısa bir süre önce yola çıktı. Ben yolda onu görmedim. Bayağı bir dolaşıyor. Saat kaç? Saat 5:25. Büyük ihtimalle o gelmiştir çünkü 5'e doğru evine varabiliyor. 5 çeyrek gibi. Ben size yolu biraz daha uzattım. Normalde işte ben direkt Yapracık üzerinden dönmüş olsam, gitmiş olsam 4:40 gibi evde olurum. Ama ne yapıyorum ben? Yapracık üzerinden gitmek, Zehir üzerinden gelmek yerine sizinle beraber gezmeyi tercih ediyorum. Zaten motorcuysanız bunu anlarsınız. Bir motorcu en kısa yolu değil, en güzel yolu tercih eder her zaman. Nedeni maksat gezmek. Hop. Güzel. Bayağı bir geldik dostlar. Oo, görüyorsunuz değil mi? Yeni kentin trafiği, çilesi, çilekeşi. Burada kırmızı bekleme hiçbir mantığı yok. Çünkü gideceğim bir başka rotadan gelecek bir araç yok. Görüyor musunuz dostlar ya? Ne kalabalık. Bu yeni yol çalışmasından kaynaklı hep bunlar oldu. Ama çok kalabalık ya. Gerçi şurada bitiyor yoğunluk. Niye düşün? Geldiğimiz nokta, gittiğimiz nokta. Oh! Yani insanların oradan buraya gelene kadar uğraşmaları bayağı bir zaman alacak gibi. Burası Yeni Kent. Yeni Kent'i seviyorum. Ne şehrin çok dışında ne de şehrin içinde. Akşamları eşinle rahatlıkla gezebileceğim parkları falan var. Yani bir de aile ortamı bayağı bir var. Sakin bir yer. Tavsiye ederim. Buyurun gelin Yeni Kent'te çay içelim.
Şimdi yemek ısmarlayayım diyeceğim ama düzgünce yemek yiyebileceğim bir yer de yok maalesef. Belli başlı yerler var. Orada siz yer misiniz bilmem. Yani belli başlı yer dediğimde mesela bizim bir döner yedi, tavuk döner yediğimiz bir yer var. Sağ olsun Park Döner. Burada reklamı da yapmış oluyorum. Yenikent'in Park Döner'i. Hem et lezzeti çok güzel hem de sohbeti çok güzeldir. Tavsiye ederim yani. Park Döner lezzetin yeri. Dararam. Dayım, dayım, dayım. Madem dönmeyeceksin niye bu kadar geniş oluyorsun? Ha, şuradan şöyle bir yanaşayım. İşte bu kadar. Bugün geldiğimiz yer Barışzade. Ekmek alacak. Akşam ekmek yiyecek. Dostlar, ekmeğimizi de aldık. Çok şükür. Hem de taze taze yeni çıkmış da. Daha buharı üstünde, hemen çantamıza koyduk soğumasın diyerekten. Kontağımızı çalıştıralım. Tamamdır. Şimdi benzinimiz bitmiş gibi görünüyor ama sorun değil, dediğim gibi. Kaldığı yerde hemen yedek benzinimizi doldurabiliriz. Yiyeceğim bakalım. Yani ilk başta bu kalkışları ayarlamam lazım. Çünkü malum direktman şahlanabilecek bir motor. Bunun gibi değil. Bu ilk başta bağırır, harekete geçer, sonra sadece bağırır. Ama öyle amşam süratli gitmez. Ama R25 öyle değil. Direktman şahlanır, önü kaldırır. O yüzden biraz daha alışkanlık yapmam lazım. Yani alışmam lazım bu motosiklete. Ha şöyle bir şey düşünüyorum zaten. Ben Ankara içinden almayı pek düşünmüyorum. Ankara dışından almayı düşünüyorum bu motoru da. Nedeni uzun yol yaparken o motorun çekişine, birçok şeyine rahatlıkla alışabileyim. Derdim o. Ama alıştıktan sonra zaten bayağı bir rahat ederim diye tahmin ediyorum. Maşallah şu kedinin güzelliğine bak ya. Arkadaş, hayvan sevmeyen insan sevmez derler. Ben de hayvan severim bir insanım. Kendi yerime şöyle bir çekeyim motorumuzu. Hı. Allah bismillah.
Şöyle yanaştırayım. Arka koltuk. Ve kilitledik. Arkadaşlar, bugün de çok şükür güzel bir gezmemiz oldu. Temelli Organize Sanayi'den çıktık yola. Ardından Sincan Yapracık, Yapracık doğru. Yapracık'tan Saraycık'a geçtik. Saraycık'tan Sincan'ın içine, Sincan'ın içinden önce Harikalar Diyarı, sonra Sincan Kültür Merkezi'nin önünden geri geldik buraya. Ayağımızı kapatalım. Zaten benzinimiz az. Yolculuğumuz, umarım bu yolculuktan güzel keyif almışsınızdır. Devamı için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.